Elif Sinem. Elif Sinem neredesin? Elif Sinem odanda mısın? Elif Sinem. Ha buradasın. Oyun mu oynuyoruz şimdi? Hadi anlat arkadaşlara. Evet Elif Sinem, anlatabilirsin. Ne oyun oynuyorsun sen burada? Arkadaşlar baksana da Barbie'lerle Elif Sinem böyle oyun oynuyor.
Barbie, Barbie değil bunun adı.
Ne bunun ismi?
Annem doğum günümde almıştı, bilmiyorum.
Neyi doğum gününde almıştı?
Bu bebeği.
Anlat. Tam şunlar ne? Şu şeyler, aletler.
Barbie bebek onlar.
Ne yapıyoruz? Şimdi sen e, oyunun kuralına gel arkadaşlar de başla. Ne yapıyorsan anlat bana.
Bunun evini kuruyorum.
Onun ismi ne? İsmini ne koyduk onun?
Hiçbir şey. Adı Elif Sinem.
Ha, o adı da Elif Sinem. Arkadaşlar haberiniz var mı bilmiyorum. Elif Sinem'in göstersene bebek. Aynı bu şekil iki tane bebeği yapılıyor arkadaşlar. Ee, nerede satılacaklarını söyleyeceğim arkadaşlar. Siz oradan temin edebilirsiniz bebekleri.
Hani konuşmayacaktım videoda.
Yapış, yapıl. <laughs> Arkadaşlar Elif Sinem diyor ki sen konuşma da diyor. Baba ben konuşayım diyor. O zaman Elif Sinem.
Aa, direkt kesti durdur ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün benim bebeğim bu. Buna ev yapıyoruz. Makyaj malzemeleri de var. Ama ilk önce oturacak. Burada ben makyaj malzemeleri yaptım ona. Bu şey şimdi, bu allık, bu far seti, bu da şey işte. Şey, onun adını sen getir. Fırça. Heh.
Fırça.
Burada da onun makyaj malzemeleri var ikinci. İki tane fırçası var. Allığı var. Gözlüğü var. Ruju var. Ve farı var yine. Ama bunda üç renk var. Onda bir sürü renk var.
Aa, bunda bir sürü renk var evet.
O yüzden yaptım.
Diğer şu dolaptaki malzemeler neler kızım?
Onlar yiyecek malzemeleri. Şimdi ona pasta yapalım bir tane.
Bebek yiyebiliyor mu pastayı yaptığınca?
Hayır.
Ee, niye pasta yapıyoruz o zaman?
Ee, e, e, bilmiyorum.
Bu ama Elif Sinem'e benziyor. Baksana Elif Sinem bebeği gibi değil mi Elif?
Aynen. Bakın böyle kalp oluyor.
Bakalım nasıl kalp oluyor.
Böyle.
Hmm. Evet evet içinde küçük küçük kalpler oluyor. Şu, şurada bir parçalar görüyorum. Onlar ayakkabı mı?
Ee, onun bir sürü ayakkabısı olduğu için
Hani elbisesi yok mu bebeğin?
var üstünde.
Nerede? Bir tane mi sadece?
Dur getireyim kıyafet dolabını.
İyi hadi gelip getirip gelelim arkadaşlar.
Getirdim.
Bebek elbise dolabı mı getirdin? Evet bir sürü elbise dolabı getirmiş Elif Sinem.
Ama içi bomboş. <laughs>
Nasıl içi bomboş? Hiçbir şey yok mu içinde? Nerede bunlar elbiseler Elif?
Yok.
Ne yaptın o kadar elbiseyi? Bir sürü elbisesi vardı.
Ben bebeklerime giydirdim. Hatta hepsini şimdi getireyim mi buraya?
Kayboldu mu var bebek?
Üç, iki, bir.
İki, bir. Evet bir sürü elbise gelmiş. Aa bir tane daha bebek gelmiş. O bebeğin ismi ne?
Arkadaşından mı?
Arkadaşın ana mı gelmiş? Çok güzelmiş.
Şey, bu elbiselerin daha çoğu vardı da getirmedim. Yani hep alt. Niye bilmiyorum. Böyle koyalım.
Elif Sinem bana bakar mısın?
Ne?
Resim çektim bir tane. Çok güzel oynuyordu.
Böyle bir tane eteği var.
Ha, elbiseleri sen buralara şey mi koyuyorsun böyle raflarına mı koyuyorsun? Ama hiç katlamıyorsun, kırışıyor elbiseler.
Başka ne? Zaten öyle.
Ha, kırışır mı? Şey yapsaydın. Ütüleme falan var mı, ütüsü falan? Ah, kırıştırdı arkadaşlar.
Ütüm de var, getireyim mi?
Hadi getir hadi. Bir, iki, üç. Evet. Ne getirdin Elif Sinem?
Ken geldi.
Ken geldi. Diğer bebekler geldi. Ben şu dikiş makinemi çalışıyor mu bir bakalım.
Bakalım ben.
Çalıştır bakayım.
Ken'i de koyalım.
Ken'i de oturttur oraya, evet.
Şimdi kıyafet de gelmiş yine.
Ha, yeni kıyafetler de gelmiş. Çok güzelmiş kıyafetlerimiz.
Görüyor.
Elif Sinem sen bunları pat pat nereden getiriyorsun? Sihirli güçlerin mi var senin?
Şimdi bunları dikeceğiz, yırtılmış hepsi.
Ha, yırtılmış. Dikiş makinesi onun için var.
Evet, yoksa niye?
Hmm, anladım. Çalıştır bakayım dikiş makinesini, nasıl dikim güzel mi?
Niye?
Şimdi ayarlamasını mı yapıyoruz?
Hayır, yukarı kaldırıyor.
Ha, yukarı kaldırıyorsan kumaş altına yetmek. Ya var ya, harika yapmışlar Elif Sinem.
Şimdi ilk olarak bunu dikelim.
Hadi dikelim.
Ver. Bakın şarkısı da var.
Ha, şarkılı şarkılı, müzikli müzikli. Evet. Ha, gerçek dikiyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya bu dikiş makinesi gerçek mi Elif Sinem?
Evet.
Dikti mi, tamam mı? Bakar mısınız arkadaşlar ne güzel dikiş dikiyor. Herkesin evinde bir tane dikiş makinesi olması lazım. Böyle bir tane Ken olacak, şöyle bebekleri olacak değil mi Elif Sinem?
Dikti. Tamam, şimdi bunları.
Bunları kaldırıyoruz. Çamaşır makinemizi alalım. Çamaşırlarımız kirlenmiş, onları yıkayalım.
Evet arkadaşlar, bunun ben kaç yaşındayken almıştınız?
Sen üç üç buçuk yaşındaki yani.
üç, üç yaşından beri yani pili yok.
Kaç senedir duruyor. <laughs> Evet.
Küflenmiş.
Yenisini alabiliriz. Daha gelişmişleri çıkmıştır. Onlardan da alabiliriz.
Evet. Bakın buraya şey koyalım.
Ha, böyle şey, ilaç koyma yeriymiş arkadaşlar.
Ben bunu niye koydum?
Görüyor musunuz?
Dın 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 dın. Dönüyor bu arada bu, biliyor musun?
Aa, gerçekten evet evet gerçekten dönüyor. Neyse Elif Sinem böyle bir oyun kurmuş arkadaşlar.
Hayır, daha bunlara yemek yapacağız.
Daha Elif Sinem yemek yapacakmış. Videoyu bitirmiyor. Elif Sinem'e o zaman ben telefonu bırakayım, kendi hem video çeksin hem yemek yapsın. Her şey Elif Sinem'de, olur mu Elif Sinem?
Olmaz.
Ya o zaman çabuk yeme yemeği yap gelelim o zaman biz, olur mu?
Hı hı.
Hemen atayım bunu kanala.